Evet, beklenen gün geldi. Instagram'dan size söylüyordum hep. Bir değişiklik yapmak istiyorum şu özellikle gözlerime diye. Ve işte bugün o gün. Şu an biraz enerjim düşük. Biraz uykum var. Bir de sekiz saatlik bir açlık olması gerekiyormuş ameliyat için. O yüzden böyle biraz halsizim. Böyle bir mide bulantısı, heyecan, değişiklik. Ameliyata girdim diyelim. Narkozu verdiler, bir daha uyanmadım falan. Böyle şeyler düşünüyorum. Teoriler üretiyorum kendimce. En çok sen sevinirsin değil mi aşk öyle bir şey olsun?
Çok film izliyorsun sen. <laughs> Niye çok ben sevineyim ya?
Uyanmasam Allah, uyanmadım deyip.
Allah korusun ya, öyle şey olur mu? Demek ki ben, bana öyle bir şey olsa sen sevineceksin yani.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Ha?
Evde gidip erkekler partisi yaparız.
Tabii canım. Hemen.
<laughs> Ve tabii ki de Melis'i unutmamak gerekiyor. Herkes şu an biraz uyukluyor. Saat dokuz buçukta ameliyata gireceğim. Gerçi geç kaldık birazcık. Bizim Akkoyun ailesi olarak geç kalmak karakter özelliğimiz olduğu için. Bakalım neler yaşayacağız.
Gerçekten bu trafik şaka mı ya?
Evet, trafik gerçekten şaka şu an. Şöyle bir trafik var. Hayır, normalde karşıdan buraya geçerken trafik olurdu. Ben anlamadım bu saatte karşıya geçerken. Yani çok saçma bir şey <laughs> oldu.
<laughs> Normale karşıya geçerken trafik olur.
Ay, kim nerede karşıda?
Karşıya geçerken niye trafik olur?
<laughs> Saçma bir şey oldu. Hayır, Anadolu'dan Avrupa'ya geçerken trafik olurdu. Şimdi Avrupa'dan Anadolu'ya geçerken full trafik var. İlk defa görüyorum. Neyse, çok heyecanlıyım. Saçmalamadan burada bu sohbeti kapatıyorum. Artık şu tatlış hüzünlü bakışlarım kaybolacak galiba. Şöyle.
Nasıl bakacaksın ameliyattan sonra?
<laughs> Hüzünlü bakmayacağım.
Bakayım.
Bir tık şöyle olacak. Bu da böyle. Şöyle bir şey olacak.
Oo, çok ateşli.
Güzel aslında, kötü değil. En azından moral bozukluğunda yeryüzünde öyle aşağı kadar iniyor olmayacak. Onun için mutluyum. Şu biraz daha sanki böyle aşağıda gibi. Burası daha etli gibi. Ay neyse, bakalım doktor ne diyecek.
Everything alright, but you're in my life.
I need some freedom.
Üst göz kapağınıza çok küçük bir deri alıp alttan da kesip onu yukarı dikelim, olur mu?
Tamam.
Burada açık teknikle asacağız kası, kaşı. Göz kapağının kenarını da yine üst göz kapağından şu yandaki insizyonla asacağız yana. Tamam.
Ha, böyle içeri girip çekme.
İçeriden açık yapacağız onu. Daha etkili yöntem aslında. Tamam.
Peki sonra ileride böyle düşme olur mu?
Açıkçası bu ameliyatın en büyük şeyi o bellaeyes de öyle. altı ay sonra geriye döndüğü söyleniyor.
Ne?
Ne olursa olsun. Hani hiçbir ameliyat böyle yapıyorsunuz ve kalmıyor ne yazık ki. Bir miktar indiği bütün hasta, yani yeni yeni yapılıyor, anlatabiliyor muyum? Yani üç yıldır, dört yıldır hastalar altı ay sonra indiğini söyleyen de var. Yok gayet iyi diyen de var. Ama bir miktar inecektir. İnse de sizin zaten çok bir, o kadar düşük değil.
Sadece et gibi parça var.
Etki bir parça kalacak.
E bir tane daha kız olmuş da böyle resmen.
İşte o erken dönem.
<laughs> Ha, inecek o sonra.
Tabii bir miktar inecek.
Bir de ameliyatta her şeyi hatırlıyormuşum, düşünsenize. Evet, gözlerim çizildi. Nasıl Melis'ciğim?
Ay çok korkunç gözüküyorsun.
Şimdi normalde bunu böyle çekip bunu böyle alacaktık. Ama benim göz kapaklarım çok düşük olduğu için <laughs> onları da alıyorlar.
Şuna mı yatacaksın?
Evet.
Efendim canım. Ee, Sibel bir P R P hastası gelecek.
Girdiğimiz bu yolda.
on dörde yönlendirir misiniz hastayı?
İkiz zannediyorlar bizi.
Evet evet bayağı benziyorsunuz.
Derin nefes alınca hiç hissetmiyorsun.
Evet ben söyleyeceğim sana.
Gerçekten derin nefes al.
Tamam. Tamam. Derin bir nefes al. Bitti. Tamam.
Hissettin mi?
Birazcık acıyor ama. Avucunu açabilirsin.
Evet.
İlacını yapıyorum.
Vay be sana be.
Şu köşeyi dönerken biraz böyle sarhoş gibi hissedeceksin kendini.
Dalga geç. Oo, o kadar etkili mi?
Evet evet.
Bu sad- sedasyon, sadasyon o mu?
Aynen öyle. Hı hı.
Birazdan bir şey Allah vurdu.
Dokuzdan geriye say. <laughs>
Ne kadar etkiliymiş.
Evet. Nasılsın? Geldi mi? İyi. <laughs> Hadi gidelim o zaman.
Kafası gelmiş.
Bu kadar çabuk beklemiyordum.
<laughs>
E siz arada bundan salgılasınız, çok mutlu oluruz.
Ya.
El sallamak ister misin?
Bayık gözlerle. Bu konuda kaç tane ameliyat oldu böyle?
Nasıl? Çok fazla var.
Bu konuda
Sürekli yaptığımız ameliyatlardan.
olumsuz bir geri dönüş olmadı mı?
Yok, yok gayet güzel oluyor.
Vay be, nasıl cesaret ettin. <laughs> Şu kolun kopuk gibi.
Ameliyata kardeşim giremiyor değil mi?
Yok ben.
<laughs> Ameliyata ben girer.
Asansöre de giremiyor.
<laughs> Büyük ihtimal.
Hadi gidelim.
Hoşça kal.
Üçüncü günden selam. <laughs> Daha önceleri video çekmek istemedim gerçekten çünkü şeylerinizi duyuyorum yani. Ah Yeliz nasıl yaptın? Ah ah ah. Ah kızım. Annem çünkü ah ah. Onları duyar gibiyim şu an. Bilmiyorum ben de nasıl yaptım. Böyle bir terazi cesareti galiba. Biliyorsunuz şu göz kapağımdan hep şikayetçiydim ama bu kadar ağrılı olacağını tahmin etmemiştim. Gerçi bugün üçüncü gün. Size tek tek her günleri ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Üçüncü günde buralarda böyle yanmalarım yok açıkçası. Morarmalarım biraz daha böyle sararmaya döndü ama full buz yaptım. Hala buz yapıyorum. Bugün de buz yapalım dedi doktor ama pazartesi buzu da bırakıyoruz. Perşembe zaten açılacak. Bugün fark ettiyseniz saçlarımı yıkadım. Çok korkuyordum şunları saçlarımı çekince e, hani bantlarıma gelecek ve çekecek, acıyacak diye korkuyordum ama öyle bir problemim olmadı açıkçası. Çok güzel kuruttum da. Bugün daha iyiyim. Ama yine böyle aşağıya eğildiğimde, yani kafamı aşağı eğdiğimde veya ağırlık veya sinir, herhangi bir kan basıncında <laughs> zonkluyor. Bugün uykum daha iyiydi. Yani dün gece uykum daha iyiydi. Bugün de iyiyim açıkçası. Şükürler olsun. Biraz e, çabuk iyileştim gibi geliyor ama süreç böyle galiba. Ama tekrar söyleyeyim, küçük bir operasyon değil. E, ben öyle bir cahil <laughs> cesaretiyle girdim ama gayet kendime bakmaktan alamıyorum yani sizi düşünemiyorum şu an. Gözlerimi şu şekilde kapatıyorum. Biraz gözlerimde böyle yanmalar oluyor açıkçası. Zaten göz damlalarım var. Sürekli ekrana, telefona bakamıyorum. O yüzden mesajlarınıza sürekli dönememiş olabilirim bu süreçte. Kusura bakmayın çünkü direkt sulanıyor ve kuruyormuş hissiyatı oluyor. Hep yüzümü kapatıyorum ve buz koyuyorum şuralarıma, alnıma. Alnımın birazcık daha şişliği gitti gördüğünüz üzere. Biraz böyle sararmaya başladı. Yani ilk burası şişiyormuş, sonra böyle aşağı iniyor. Sonra burası şişerse ne olur <laughs> bilmiyorum. Çok enteresan. Yani hayatımda ilk defa ameliyat oldum. O da estetik ameliyatıydı. Sezeryandan sonra ilk defa e, bayıltıldım diyebilirim. Bu şekilde çok merakla bekliyorum. Bakalım diğer süreçler nasıl olacak. Evet, bugün beşinci günümüz, yani salı günü. Biliyorsunuz ameliyatı perşembe günü aldı, oldum. Cuma gününü sayıyoruz birinci gün olarak. Pazartesi günü de çok iyiydim. Yani bugünle pazartesi günü daha iyi ama pazartesi sadece şuralarda birazcık daha şişliklerim vardı. Şu an bunlar biraz indi.
açıkçası. Şu sarılıklar hala biraz var. Şu çöküntü de şöyle. Şurası şiş. Doktorun dediği gibi aslında buradaki şişlikler biraz aşağıya inmeye başladı. Alnım öyle şiş değil. Şöyle bakabilirsiniz. Dokunabiliyorum zaten. Sadece dün geceden şuralarda biraz böyle şey kaşıntılar başladı. Yani şu an iyi durumda ve kendi başıma bir şeyler yapabiliyorum. Tabii ki de şey, eğilmek yok yine. Yani eğildiğimde, Bade'yi kucağıma taşıdığımda, ki taşıyorum yani. E böyle bir sıcak kan basıncı <laughs> olduğu için e, hala dik uyuyorum. Perşembeye kadar da dik uyuyacağım. Şu an daha böyle düzgün, ondan sonra <laughs> bakılabilesi bir şey var yani. Bugün bakalım beşinci gün, salı günü bugün. Perşembeyi iple çekiyorum yani. Ama sadece şunu düşünüyorum. Perşembe günü bunlar yıkandığım için ekstra böyle bir gerildi. Yani bazen şey yapıyorum böyle. Çok kuruluk hissiyatı oluyor. Sanki yağ süresim geliyor şunların üzerine. Bunlar nasıl çıkacak? Benim şu an tek sorun bu. Yani acıyacak mı? Mesela hani şuralar falan çok acır ya, hassas bölge, göz kapağı. Hani şuralara falan dayanabilirim de. Aa, bir tek beni şu an o geriyor. Ama yani bu kadar ameliyat olduktan sonra onun gelmesi de biraz saçma. Değil mi? Bu kadar şeye, cesarete atlamışken. Yani gördüğünüz gibi şu an iyiyim. Yıkanabiliyorum. Bir şeyler yapabiliyorum en azından. Yani birine çok muhtaç olmuyorsunuz. Ama iki gün bambaşka bir şeydi yani. Yine size her gün bilgilendireceğim. Bugün birazcık daha iyi. Ama şu sarılıklar da geçerse. Yani çok morarma olmadı açıkçası bende. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, full buz yaptım. Yani gözüme buzları koyup öyle uyudum. Zaten uyuyamıyorsunuz. Yani buz uyuşturduğu için aslında bir nevi ağrı kesici. Zaten biz cumartesi doktora gittik. Pazar, pazartesi, salı da ağrı kesiciyi kestim. Öyle söyleyeyim size. Ama normalde ilaç alan biri değilim açıkçası. Bu başımda olduğu için, yani sezaryanda bile ağrı kesici almadım. Ama başta olduğu için bir şeyleri kontrol edemiyorum. <laughs> Çünkü burada zong zong zong. O yüzden cuma ve cumartesi günde üç defa ağrı kesici aldım ne yazık ki. Yani hiç dayanamadım. Ama doktor zaten azaltman gerekiyor dedi. Doktor cumartesi söyledi. Cumartesi gecesiyle birlikte ağrı kesiciyi de kesiyorsunuz. Zaten ağrımıyor. Sadece iki gün. İki gün dayanıyorsunuz. Şu an hani gayet iyi. Yani dışarı falan da çıkabilirim. Arabada kullanabilirim. Bu sizin tercihiniz. Yani bere takıp şu şekilde geziyorum. <laughs> Bakalım diğer günler nasıl olacak. Çok merakla bekliyorum gerçekten.
Evet, bugün sekizinci gün. Şöyle tipimi göstereyim size. Hala biraz sarılıklar var ama şöyle söyleyeyim. Üçüncü günden sonra her işinizi kendiniz halledebiliyorsunuz. Bir probleminiz olmuyor. Ağrı, sızı da hiç olmuyor. Şu an hiç ağrı veya sızı yok. Sadece göz damlalarıma falan devam ediyorum. Tabii ki de tipim hoş değil yani. Şimdi bugün bunlar çıkacak. Bunlar çıkınca nasıl olacak bilmiyorum. Ama şöyle, ameliyatta çekebildikleri kadar ekstra çekiyorlar. Çünkü üç ay sonra bunlar böyle kalmıyor, iniyor arkadaşlar. Yüzünüz oturuyor yani. O yüzden Instagram'da da çok paylaşmıyorum. Paylaştığımda bile çok çekilmiş falan diye yorumlar alıyorum. Bunlarla uğraşmamak adına zaten hani orada çok detaylı bir bilgi vermiyorum. Aşkım sen ne düşünüyorsun? Meraklı mısın yeni tipimle?
Evet, merakla bekliyorum artık yani V J Bülent'i görmek istemiyorum karşımda.
<laughs> Salak ya.
Tabii normale dönersen sevineceğim.
O kadar da değil yani. O daha böyle kalkık bir kere.
Of, ilk çıktığın zaman görmen lazım kendini.
Hoşuna gitti değil mi çirkinleşiyorum diye.
Çirkinleşiyor musun? Güzelleşmek için yapmadın mı?
İşte sen şu an çirkin görüyorsun ya, o yüzden dedim. Bence güzel olacak ya.
Ya çirkin görmüyorum.
Hayata hep böyle bir mahzun bakıyordum. Bir de suratım. <laughs>
<laughs> Ya hayatım masum bugün.
Hani şu kaşlarım en azından bu kadar kalkık değil de şu gözümün aşağı düşmesi beni rahatsız ediyordu gerçekten. Uzun zamandır istiyordum ya, inanamazsınız. Bazen makyaj yaparken şuradan çekiyordum mesela hani. Çünkü eyeliner bile sürerken eyeliner aşağı doğru, yer çekimine doğru gidiyordu. Ne kadar yukarı çekmek <laughs> istesem de. Şu an öyle bir problemim olmayacak. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Niye bakıyorsun öyle ya? Ay beni şu an tek gelen şey bunları böyle şimdi yıkandığım için bunlar ekstra kurudu. Yani şunu şöyle oynatırken bile acıyor. Bu arada şuralarım biraz ağrıyor. Şimdi bunu nasıl çıkaracaklar?
Ya nemlendirir biraz, ıslatır öyle çıkar.
Ay inşallah yani.
Çıkartır.
Üf.
Yani
Bir de göz kapağım çok hassas ya.
çim işkencesi yapacak hali yok yani doktorun herhalde.
Onu düşünmüyorum.
Ağda yapar gibi çekmez herhalde.
<laughs> Bilemiyorum.
Ha?
Dikişlerim çıkacak mı falan. Şurada arada şurada dikişlerim geliyor elime. Çok garip. Evet, şimdi birazdan hastaneye giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Görüşürüz hastanede. Evet, bugün ilk randevumuz. Senin de karnındaki yağları alalım mı aşkım, ister misin?
Ben de onu düşünüyordum şimdi. Aklımı okudum.
<laughs> Neden güzel olmaz mı? Zayıflamana gerek yok.
Ben zamanla veririm, sen merak etme.
<clears throat>
Bıçak altına atma yerim.
Bir saatte alıyorlar aşkım. Hüp diye yağlarını. Bir çıkıyorsun yağlar yok.
Olsun. Ben bir yılda vereyim de kendim vereyim daha iyi.
<laughs> Korkuyor musun?
Ne gereği var ya? Yağ için.
Bu kadar bir şey de yok yani.
Hmm. Beni böyle görmek nasıl peki?
Şu an değişik, alışamadım ya.
<laughs>
Uzaylı gibisin.
Gerçekten uzaylı gibi.
Hatta V J Bülent vardı, hatırlar mısın?
<laughs> Ya salak.
Kral T V'de falan çıkıyordu. <laughs> Onun gibisin şu an.
<laughs> Benzettiği kişiye bak ya, aşk olsun.
Ama işte paylaşınca hak verecek.
Ama bu tipimi paylaşmak çok istemiyorum. <laughs> Düğmelenmiş gibi.
Ama o çekinti hemen hemen yok olmuş gibi. Bir ay sonra iyice yok olacak.
Burada böyle hani fazlalık şeyi varmış gibi oluyor ya.
O ne biliyor musunuz? O çektiğimiz dokunun yığılması işte. Geçmiş olsun. Bir ay sonra tekrar konuşuruz.
Ya buralarda kahverengilik var. Şu çok belli de biraz.
Hmm, o açılır daha. Güneş koruyucu sürün ya.
Evet, ameliyatımı şu an dördüncü ayını doldurdum. Beşinci ayıma giriyorum. Biliyorsunuz ki bayağı şöyle kalktı kaşlarım. Gerçi biraz daha hani botoks yapsam şöyle kalkacaklar. Kaşlarımı kaldırdım ama gözlerimi görüyorsunuz zaten. Badem göz olmuştum. Size şimdi ameliyat olduğunuzda şöyle bir çanta veriyorlar. Bu çantanın içinde bir göz damlası var. Şu göz jeli şuralarınıza sürüyorsunuz. Tabii bu badem göz olursanız. Ben hem kaş kaldırma hem badem göz, bir de hafif göz kapağımı aldırmıştım hatırlıyorsanız. Antibiyotik, ağrı kesici hepsi içinde şöyle bir çanta veriyorlar size. Evet, ameliyatım şu an bu durumda. Benim hoşuma gidiyor. Bazılarınız hani indi diye düşünüyorsunuz ama o kadar çok kalkıktı ki şu an bile hani güldüğümde bayağı kalkık geliyor açıkçası bana. Benim şuralarımda saçlarım biraz az olduğu için tabii ki de biraz dökülme oldu. Çünkü dikişlerim şu iki tarafta ama onlar bile çıktı. Çıkmayacak diye korkuyordum. Tabii birazcık daha çıkmasına var. Bu şekilde umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Sorularınızı cevaplamışımdır. İlk üç gün gerçekten çok zor geçiyor ama sonra keyif alıyorsunuz yaptırdığınızdan. <laughs> Evet, biraz zor süreç. Onu diyebilecek bir şeyim yok ama gerçekten çok memnun kaldım. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.